Allah Allah. Nerede bu çocuk?
Cüneyt. Cüneyt kalk, sabah olmuş Cüneyt.
Hı hı.
Ya Cüneyt uyansana, biri gelecek şimdi. Burada uyuyakalmışız böylece, hadi.
Günaydın. Sakin ol. Gel buraya.
Ya Cüneyt yapma hadi bak, biri gelecek şimdi, ne olursun.
Gel buraya. Bir süre sonra birlikte uyanacağız. Sonra birlikte kahvaltı edeceğiz. Öperek işe uğurlayacaksın beni.
Ne güzel hayal.
Hayal değil. Biz istersek olur.
Neyse ben çıkıp bir bakayım. Sen sonra çıkarsın, tamam mı?
Günaydın kızım.
Günaydın Zühre anne.
Cüneyt'e bakıyordum da ben. Yatağı da bozulmamış. Gece gece bir yere mi gitti acaba? Cık, anlamadım ki.
Bilmiyorum yani hiç görmedim. Gece evdeydi ama hani gerisini bilmiyorum tabii.
Hay Allah. Neyse ben bir bakayım.
Ölecektim korkudan.
<laughs> Şu hale bak, kıpkırmızı olmuşsun. Ya insan bu kadar mı beceremez yalan söylemesini? Ne oldu? Bir de bana meydan okuyordun. Ya bırak şu elindeki telefona bakmayı. Hadi ısın biraz hadi.
Ben ısınmadan da turu alırım abicim. Malum gencim.
<laughs> Kimin genç olduğunu göreceğiz bakalım serseri.
Günaydın baba.
Günaydın.
Günaydın baba. Babam bizden önce davranmış. Sabah sporunu bitirmiş. Biz de bir koşup gelecektik baba.
Amaçsız yere koşacağına biraz da şirketteki işe koştursan nasıl olur? Mimar efendi.
Sen hiç merak etme baba, ben onu çalıştırmaya başladım. Çizimlere yardımcı olacak. Kontrol bende.
İyi. Kahvaltıya gecikmeyin.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın.
Aa Cüneyt, sen burada mıydın oğlum? <laughs> Sabah göremedim de odanda.
Ee, Kozan kardeşler gün erken başlar. Değil mi Mehmet?
Tabii. Biz bir koşup gelelim. Daha çizim yapacağım değil mi?
Hadi bakalım. Oğlum koş. Hadi.